Du du du. Evet, hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk kim ölür oynuyoruz. Şimdi hikayeyi izliyoruz. Ona göre ilk kim ölür? Bu ölür. Doğru. Bildim. Dur bir. Evet arkadaşlar. Şimdi bence ilk bu ölür. Mantıken. Ve nasıl saçma bir oyundur ya. Doğru, evet doğru. Ya reklam çıkmasa olmuyor mu ya? Sonraki bölüme gidelim. Şimdi 3 kere yanlış bilirsem bence ilk bu olur. Abone olun bak. Kuzenim bile şey yapıyor. İşte ilk bu olur. Evet o öldü de dur. Bence de. Bence de. Bence de abone olun. Tamam doğru. Hiç yanlış yapmayacağım bu arada. Sağdaki kendi durdur şeyi kazıyor. Kazıyor bu. Kırıyor işte. Kör. Kör, nasıl bunu akıl edemedin? Evet. 3 kere yanlış yapınca kaybediyorum ama hiç yanlış yapmayacağım. He, he. Paradan koşan mı, aşktan koşan mı? İlk kim ölür? Paradan koşar. Parasından dolayı seviyor. Bence bu. Ha, o tercih şeysi, pardon. Bir yanlışım gitti. Bir yanlışım gitti, dur bir. Bir yanlışım gitti. Buna dikkatli koy. Hikayeyi izleme gerek var mı ki?
Atlamaya çalışıyor. Fışık diye ölüyor. Bu da değişik bir şekilde. Bunda kesin ip kopacak. İp kopacağını düşünüyorum bence. Yok. Farklı. Kesin de bunun tahtası kırılacak. Dur bir, iki kişi var. Tabii ki kırılır. Dur bir. Bu araba nasıl geçecek? Rampa mı yapacak kendisi? Bu olur bence. Ben bunun çağıracağını bilmiyordum ki. İp kopacak ki. Ya son bir yanlışım kaldı. Video bu kadar kısa olamaz, dur bir. Bu kadar kısa olursa bir tur daha yapacağım. No tek. Dur bir, şimdi bu döne döne gitti. Bunun kafasından geçti. Sonra bu fışık diye ezildi. Ne oldu bu? Bence öyle. Hadi inşallah bunun kafasından geçer. Ya denk gelme konusu şimdi. Ya bu kadar çabuk bitmiş olamaz ya. Dur bir daha oynayacağım. Bir daha, bir daha, bir daha. Hikayeyi izleyelim. Bu tekrar başladı sayın. 6 canım varmış. Ben kedi miyim? Yok, kediler 9 canlıydı değil mi? Bu küçücük köprü arabayı nasıl taşıdı? Zaten köprü araba kadar. Şimdi tanklı biri gelecek kesin. Tank. Ya ben L'yi değil. Bence ilk bu ölecek. Buna çarpacaklar. Ya niye böyle oluyor? Ya ne alaka ya? Ne alaka? Adam köprüyü nasıl kopardı? Ne alaka? Ne alaka? Hayır. No take devam. Dur bir, hemen bir şey gel. Evet arkadaşlar, çıkıp tekrar girdim. Can öyle doluyor diye biliyorum ha. Doluyor. Who die first? Şimdi bize son ya az önce bir dakika önce oldu.
Bir şey yapmıştık. Bir tur daha oynamıştık. Ondan devam edelim. Başlangıç. Oo, iskelet mi ölür? Baltalı adam mı? He, hangisi öldürür? Bence bu öldürür. Bu ölür ilk. Benim bir canım gitmişti. Tabii. İskelet bu. Nasıl? Kemik bu. Kemik kemik. Bir vursan çatır çutur diye kemikler düşecek. Oo, büyük merak konu. Ya son bir canım kaldı. Son bir canım kaldı. Hadi yapabilirim, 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 yapamam. Blitz oyunu ne ya? Bak bir gün oynayacağım oyunu. İki de bir reklamı çık. Ya yine mi ya? Evet arkadaşlar. Yine girdim. Son bir canım kalmıştı en son. Son bir canım kaldığı için de dikkatli oynamam lazımdı. Herhalde öyleydi. Ben canımı hiç hatırlamıyorum. Şimdi futbol topu mu sandalye mi? Tabii ki. Hem futbol topu nasıl sandalye kadar olabilir? Evet, sandalyeyi kesti, onu da keselim. Bence bu ölür. Silah çünkü daha hızlı. Ya silahı niye atıyorsun? Silahı neden atıyorsun? Sıksana. Ya böyle mantıksız olacaksa ben oynamayayım yani. Sinirim bozuldu ya.